Kablolar sizde siyah. Aa, mouse dönmüyor.
Ah, mouse harbiden dönmüyor ya.
Kablolar sizde siyah mı?
Evet siyah.
Oğlum bu sensitivite niye aşağı çevir indiremiyorum mouse.
O oyun şey mi ya?
Geçen oyun Heaven, Heaven gelen var mı?
Yok kanka hiç oyun.
Bana da gelmedi.
Dolduruyorum.
Yürüyemiyorum.
Oğlum ben de çeviremiyorum mouse'u hiç. Ben niye buraya
Adamları var ya on iki bir yendik amına koyayım, çok kötü geldi.
İyi yaptın kral.
on üç bir olmasın?
on üç bir. Sen var mıydın karşıda?
Oy, oyunun bitmesi için.
on iki bir bitmez ki maç.
E F F verdiler kanka.
Ha. Duvara atacağım be. Reyna keşke C'ye gideydi. A'da ses var.
A'dan mı değil mi?
Dolduruyorum.
Bariyer kuruldu.
Beyler C.
Geldim. Kafama bir tane attım.
Beyler altmış beş seksen yedi şey.
Sarmal bomba yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba çıktı. Silindi.
Spike yerleştirildi.
Av vakti geldi Reyna.
Alışmak lazım. Alışmak.
Evet evet bir tık alışmak lazım.
Aynen.
Çünkü oyun çok şey on altı dokuz mu diyeyim. Değişik.
Tabloların rengini mi değiştirmişler?
Sanki
Ne yapmışlar?
Hmm, çok iyi güncelleme.
Hmm.
Ve stack duraydık keşke.
Reyna, akıllarını alırsın.
Şerif
Koşuyorlar.
çok hoş.
Görünmeyeyim kanka buradan ya.
A'da düşman.
Orada nasıl görünüyorum ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Dolduruyorum.
Ejder şekli. C'yi niye, C'yi niye kimse tutmuyor?
Kafa yok çünkü.
Bariyer kuruldu.
B var.
Ne görecekler?
Nice.
Spike C'de düştü. Orada.
Uzun var bir tane.
Dönerler mi?
Bir düşman kaldı. Orada.
En son
Spike ortada düştü.
Uzundaydı.
Uzundaydı, gelmiş olabilir mid.
Buldum diyor.
A'da.
A'da mı?
A aynen A short geçti.
Bir dikkat. Bir
Oğlum ne ara geldin lan?
Spike ortada.
Oğlum ne ya? yüz yirmi vurdum.
Burası nasıl küçültülüyordu ya?
Ya tabii.
Son otuz saniye.
İyi değillerdi.
Oğlum adam kafa attı bana. Benim ekran yamuldu.
Bizi alt edemediler. Altımızda kalacak.
üç kill aldım, param yok ya.
Telefonun kapalı gibi.
Ha?
İste kanka benden. Yarım çekme.
Eyvallah.
Abi Sova'yı öldürdük mü gerisi kolay ya.
Bir F P S alıyorum ama düşüyor lan.
Drone ve okları güzel atıyor.
Benim gecikmem falan da düşmüş.
Var be.
Bana oynuyorlar.
Şey çekildi geri.
Double door dikkat.
Spike A'da düştü.
Helal.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur.
Oğlum ben çok iyi ping alıyorum ama.
He? Ne yapıyorsun?
Çok iyi ping alıyorum.
Evet, o internetin ilginç olayı o zaten. Hiçbir şey yapmıyor ama.
Hayır, evimize giremeyecekler. Gözcü yerleştiriliyor. Çekilin yolumdan. Duvar kuruldu.
B var.
Geliyorum.
seksen vurdum ya.
Hadi.
Ağzına
Bir düşman kaldı.
Sağda.
Spike C'de düştü.
Helal. Hocam bir şey mi dedi ya?
Noktalarına hedef alın.
Ben Valo mu oynuyorsunuz?
Biri düşünce gerisi
Ha. Valo oynuyor.
Biri C'den açılabilir bence şey. Ee, Double door oynayacaklar. Reyna C'den açılırsan ya da cebe girersen güzel olur.
Eren diyorum D C'de tek gelecekseniz oraya
Ben smoke atacağım sana.
Burası silah atla A P çek ya artık.
Bence önüme mi atacaksın?
İsteyse atayım sana.
Aynen.
Köşelere dikkat.
Anlarlar mı acaba ya?
Çaldım.
Tamam. Var C. yüz yirmi Cypher. Hepsi hepsi.
Ultim var.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Gözükmesem. Hızlı oynadım, yanlış oynadım.
Spike yerleştirildi.
O ne oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sesine bir Vuruyor.
Tertemiz.
Ağır patladık ya.
Aynen.
Oka son anda gözüktüm ya.
Sizi tanımak güzeldi.
Cypher'ı vursaydım kaçardım da. yüz yirmi gitti sana ya.
Jet çekebilirim sana.
Ben de atarım.
Ultiyle oynasam mı diyecektim neyse.
Çıkıyor para ama full çekiyor.
Var var, bende de para var.
Bir şey bir şey koyamam abi. Gel hele şuradan pik alalım.
Kanka oku şuraya saplıyor, onu kırsana. Ben şu karşıya geçeyim, beni baitle.
Tamam. Çeviremiyorum ki.
Yine smoke geldi C'ye.
Bariyer kuruldu.
Oğlum yürüyemiyorum oyunda lan.
Oku şey tutsana o zaman.
Yollar bayağı.
yetmiş vurdum Jet'e.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba
Dostlarımı yok edemez.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Kaçmasın lan.
Şemali.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Sara oynar.
Gürcan şey dedi ya. Gireceksek Eren'i de çağırın beş girelim dedi. Kimse cevap vermedi çocuğa.
Gel sen karşıya geç, ben A W P'yle geç.
Çocuğa olur bu arada.
Tamam geçeyim Eren'e sonra.
Tamam. Oyun biraz şey de.
Bariyer kuruldu.
Smoke geldi. Evet.
B koşuyor.
Geliyorum.
Drone'u kırmamız lazım.
Gözlerini kapatalım.
Yük kalktı.
Ne görecekler?
Double door da var ya.
Oradan bizim çocuk çıktı ama.
Gözü geldi.
Bir tanesi site'da.
Arkalıyoruz.
Bir düşman kaldı.
Soluna dikkat et.
Nice.
Double door'a girme.
Allah Allah, oğlum bu çocuk ne vuruyor ya? Double door tarafı.
Tarek gitti.
Arkada.
Q'nü şeye koy istiyorsan. Hani B tarafına koy.
Alarm botu kuruluyor.
Helal lan.
Helal.
A P vardı. C T tarafı da alamazsın herhalde.
Var bende para atarım.
Bizde bu iş.
Teçhizat lazım.
Ultilerinizi kullanın ya.
Emredersiniz paşam.
Abi silah istesene Vandal.
Adamlar pas üstüme oynuyor pezevenkler ya.
Biri buna. Teşekkürler.
Geçiyorum yine Mertcan oraya.
Geç, ok atarsa oka döner smoke atarım direkt.
Bu sefer A dikkat
Kırarım zaten. Ha.
Aynen abi, dikkat.
Yok yok kırma sen.
Çekilin yolumdan.
Yine buraya.
Duvar kuruldu.
Girdiler yetmiş iki jet.
Onu da böyle C mi oynayacaksınız ya?
C T olabilir onun.
Yüce ultiniz var.
Spike yerleştirildi.
Gel abi C T tarafına gidelim.
Oğlum bu. Dördü de orada kanka. Long'dalar.
Geri sayım başladı.
Kaçış yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Smoke içinde ya.
Bu sova mükemmel oynuyor.
Ucuzcu.
Kötü verdik round'u.
Niye sürekli C oynuyor bu salaklar ya?
Aynen, diyorum C
Kanka salak salak oynuyorlar.
Killjoy C'ye geçsene kanka.
A oynayacaklar.
Tek kalıyorum ben. Adamlar üstüme bir oynuyor. Yarrağa geliyorum.
Rende zamanı. Dinlendirdiler çünkü.
Ben de C'ye geleyim. A'yı kim tutacak? Ben şimdi A'ya gidiyorum ya, A gelecekler ha.
<laughs>
Bak izle amına koyayım izle.
Bilirim kanka geldi.
Ben yarım çektim ya.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam? Bakın şimdi.
Aa.
Ya ananı s-
Nerede abi?
Hasta ya bunlar.
Harbi ya.
Göremeyeceksiniz.
Bak düştü.
Ya siktir git.
Dönüyor galiba.
Short var.
Dönerler.
Maçın bitince gelirsiniz yani.
Görevin daha bitmedi.
Geldim seninle. Silah al.
Allah'ım.
Bırak dönsünler ya. Dönüyor.
Muz atamıyorum. Silah yok mu ya?
Bir düşman kaldı.
Silah var.
Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
seksen.
Soldan amına.
Silah var. Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Oğlum savunmadayız, niye odin çektin lan?
Teçhizat lazım.
Niye çekmeyeyim kanka?
Hemen atabiliyor musun?
On... Onlar geçecekler birazdan savunmaya.
Doğru diyor.
Çıkıyor mu ya bana?
Alacak var mı? Sanki.
Savaş!
Kapatacağım.
Ah.
Bariyer kuruldu.
C C.
Geliyorum hemen.
Vereceğim can.
İyileştiriyorum.
Al.
Biri gitti.
Ah lan.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nereye kuruyorlar lan?
Aa.
A'ya kurdular.
Spike yerleştirildi.
seksen vurdum. Sola seksen.
Vuramadı adam ya. Helal.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nice çöz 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 kanka. Duvarlı zaten orası.
Nice.
Neredeydi lan o?
Tamam.
Taraf değiştirmeden önce son
Salak buranın duvarlı olduğunu bilmiyordu. Buraya ok attı, buradan geldi büyük ihtimalle ama vuramadı.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Atarım bir tane.
İstesene abi.
Biri bunu alabilir. Teşekkürler. Dimdik ayaktayım.
A var.
Bariyer kuruldu.
Nice. Helal.
Helal. Sıfır var B'deki.
Double door çıktı.
altmış dört Sage, otuz Cypher.
Bunlar ne yapıyor ya?
B girecekler ya.
B'ye bakıyorum ya. A mı?
C giriyor.
Aldığım adamlara bak ya.
B mi bastın Killjoy?
Ne diyor?
Bak çıkmıyor.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Spike yerleştirildi.
Gözlerini kapatalım.
Nereye?
Gözlerini kapatalım.
Sol aşağıda.
Taret at oraya kaç.
Geri sayım başladı.
Bir düşman kaldı.
Taret taret var, taret var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan.
Güzel.
Kötü oldum ya.
Klipleri görseniz ağlarsınız var ya.
Kötü öldüm.
Yok yok bu icatlar
Vallahi çok kötü öldüm.
C T R L M miydi? Sesi kısamıyorum.
Şuradaki adam çıkmıyor önümde. C uzundaki adam önüme çıkmıyor.
Beş attım daha demin. Site'da kimse yok yani.
Şey diyeceğim. Oyun biraz böyle büyük mü? Bas şey gözüküyor ya. Basık mı değil? P U B G'den mi alıştık acaba gözümü? D C şimdi de geçiyoruz.
La mı yapsak? Evet C.
İşte.
Şuraya ok atacağım büyük ihtimalle.
Burası. Hadi bir daha.
A oynuyorsun.
Aynen. Aynen.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Baktı.
Tamam. Dolduruyorum.
Bir site daha var sanki.
Tarek gitti. Duvar kuruldu.
Silah alayım. Silah alayım.
Spike yerinde.
Oğlum short mu lan?
Kamera seni görüyor ya.
Görüyor.
Ses aldım sanki kanka.
Bir düşman kaldı.
Evet, çok iyi.
Oy.
Dolduruyorum.
Çekmeyeceksen atayım sana bunu.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Gidelim.
Dolduruyorum. Ne görecekler ki?
Helal.
C'de düşman var. Dolduruyorum. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Al beni.
Allah.
Oyun kaç kaç diyor?
Ona dört.
O uyuyacaksa şey gelirse uyusun mu arada?
Dolduruyorum.
Harbiden o niye ayakta?
Dolduruyorum.
Değiştirmiş. Ben önce geçerim ben.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Tamam.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Short'a bakmadınız ya.
Dolduruyorum.
Görüş
Çevirebiliriz ya.
Hı, çevirelim.
Hepsi döndü, çevirelim.
Ultimi açtım ama neyse.
Sağda.
Bir de açılmıştır.
Olabilir ha.
Söylüyorum biri gelecek.
İndi kanka. Geriye döndüm.
Gözcü yerleştiriliyor.
A-Link var. üç üç geliyor A-Link.
Hepsi.
Bekle.
Bomba sende alo ya.
Arkanız geliyor ha.
Duvar
Doktor geliyor.
kuruldu. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atlat atamıyorum.
Ben adamların gelmesini bekliyorum orada.
Bir düşman kaldı.
Sesin gelmiyor.
Cenk kaç ka e, bana bıraksaydın orayı keşke.
Neyse olur olur.
Aynen.
Kanka oyun oynamıyorum bayağıdır.
Bunların ağlarını sayfa tutuyor. C oynayabiliriz bak hızlıca gençler.
Çalışkan değilim ya.
Birlikte.
Smoke lazım sağa sola.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Belki birden fazla düşman. Düşman geldi. Bariyer
Görecekler.
Double doran.
yüz sekiz Cypher. Simon bitti dakikaya bak.
Kanka mid gelecek herhalde. Bir tane. Aynen.
A-Link miydi?
Sesin gelmiyor senin.
Link'e bakıyorum ben.
Duymadım.
Bir düşman kaldı.
Niye ki?
Buraya bakıyorum.
Helal.
Eyvallah.
Yayın yapıyor da abim sonra konuşuruz herhalde.
Ben güçten düşmem.
Ne diyor?
Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Dolduruyorum. Var.
Köşelere dikkat. Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Gözlerini
Yorum.
Öf.
Backside var.
Vandalı var. City vandalı var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Attı oklara bak.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Spike bende.
Birden birini kaldırabilir.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben Sage kaldıracağım.
Sol dipte galiba.
Biri double door.
Geçti mi lan sola?
Side'da olabilir ha.
Lan oğlum.
Geldi.
Spike yerinde.
Adam
Sova ne böyle amına koyayım, o oklar ne amına s**eyim çocuğuna bak.
aynen öyle. Oturamadım kurmaya.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Adam öyle bir ok atıyor ki.
Bizden kim bağırarak konuşuyor ya?
biraz.
Herkes bağırarak konuşuyor herhalde şeyde. Oyun içi.
Oku kırmayın kanka. Zaten açılacak. Onu vururuz öyle gireriz.
Yani şu duvara saplıyor zaten.
Atıyor, kırmayın. Hatta B'den şey falan kırın isterseniz.
Patlatayım size.
İste ya şey, şey atsın çocuk atsın.
Kırsanıza.
Ne vuruyor bunlar la öyle?
Çekilin yolumdan.
Bir açılır ha.
Gel ha.
Short'a gitsin kişi.
Şey.
Ben gideyim arkamdan.
Silah var.
Ulti kullanacak ya. Sova ulti kullanacak, dikkat edin.
Ben girmeyeyim önden.
Dolduruyorum.
Sen beni görmedin ki ya.
Dönebiliriz aslında.
Gidiyorum C'ye.
Dönelim dönelim döndü hepsi.
Kanka Cypher yüz yirmi helal. Gir gir. Niye dönüyorsun?
Tamam giriyorum.
Sağa sola dikkat et.
Niye sapladı lan?
Taret.
Kaçamamaya bak.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Var.
Ultin de var ha.
Yerinde.
At istiyorsan.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ya bu Sova'nın anasını.
Sova şey amına koyayım.
Siz amına koyayım ya.
Mete gazoz kanka.
Son sayı.
Aldıkları nefesi hak
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Eyvallah.
İste Killjoy'u alayım.
Adam oturup çok çalışmış.
Dolduruyorum.
Bir el var bu arada, oyuna girme.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Sıkma şunu artık be.
Sesi ne kadar çok ya.
Kır şimdi, hızlı oyna.
Dolduruyorum.
Ya bunun mermisi smoke yok.
Gözlerini kapatalım. Orada.
Sağda, sağa dikkat.
Sağda sağda.
Kör.
Öldü.
Ultim varsa kaldır sen.
Ne görecekler?
Artık İyileştiriyor.
Bir heal var mı?
Attım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Yerinde.
Nasıl vuruyorsun ya? At kanka ultini sana.
Alarm botu çıktı. Geri sayım başladı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bunlar hiç lurk oynamıyorlar ya.
O da şekilde Allah.
Elinize sağlık.
İyi beyler.
Saldıranlar kazandı.
Hepinize sağlık.
Sana. Tamam.